Herkese merhabalar. Bugün Warzone 2.0'a gelen yeni sezon güncellemesine hemen bir bakış yapacağız. Hemen şuradan giriyorum ben Battle Royale kısmına. Trio Squad. Şurada teklisine bakalım varsa. Solos. Yok muyum solo? Şurada. Gerçi bu Resurgence diyor ben. Bunu istemiyorum ben. Şuraya bir gireyim. Sonra buradan çıkayım. Neden solo tekrar? Aa. Duo da girebilirim, fark etmez de. Mesela duo girelim. Store free mi bir şeyler buldum. Bakalım herhangi bir şey çıkacak mı? Şimdi o bir maç bulsun. Battle Pass bakın yine 100 CP mi gerekiyormuş bunu almak için? Purchase. Her şeyde bayağı bir Fortnite'e çevirmişler. Bakın burada bir sürü paketler maketler var. Tabii oyun için para ile almanız gerekiyor ama tabii onu almak için para yatırmanız gerekiyor. Shredder falan getirmişler. Ne alaka arkadaş Shredder? İlginç ilginç karakterler var gerçekten de. Hemen tekrardan geri dönelim şu lobiye. O şu anda hala bizim için bir şey arıyor. Eğer adam bulamıyorsa zaten biz tekli girmeye çalışalım tekrardan. Niye solos çıkmıyor? Tamam şey. Gunfight. Bunlar gerçi kapalı bakın. Oyunu zaten çok garip bir oyun bu ya. Direkt aslında Call of Duty'leri öyle bir hale getirdiler ki bakın burada işte Modern Warfare var bir yanda, ne bileyim Black Ops Cold War bir yerde, Vanguard bir yerde. Bunların hepsi buradan girebiliyorsunuz. Bir yandan oyunun diğeri Modern Warfare'in yenisi burada falan, böyle çok enteresan bir menüsü var bu oyunun. Yani kimin nereden neye girdi belli değil açıkçası. Böyle bir şey yapmışlar. Hub gibi bir şey yapmışlar. Her taraf hani her tarafa girmek istiyorsanız da oradan bağlanmanız gerekiyor falan. Olmazsa şuna gireceğim vallahi tekli olarak. Hemen bir basalım. Bu galiba küçük olan haritaydı. Bu arada şu karakter de yeni gelmiş bakın. Operators kısmında şu bende açık değildi. Bu yeni çıkmış. Şu ana kadar bende açık olanlar şunlar bakın. Şu. Bu zaten yeni geldi. Bu vardı. Galiba şu yeni gelmiş. Bu da yeni gelmiş olabilir Atom. Emin değilim. Ben gene şunu seçiyorum. Banzai! Evet, bu Çinli midir nedir böyle? Bu arada oyun daha çok yeni. Yani güncelleme çok yeni geldi. Belki serverlar tam açılmamış bile olabilir. Emin değilim.
Ama gene de bence özellikle PlayStation 5'iniz varsa tetikleri gerçekten çok güzel kullanan bir shooter oyunu bu. Gamepad'in özelliklerinin bayağı hakkını verdiğini söyleyebilirim. Özellikle Warzone 2.0 geldikten sonra ilk halinde bu kadar değildi ama 2.0'dan sonra gerçekten şeyi çok arttırdılar. PlayStation 5 uyumunu oyunun bayağı arttırdılar. Benim gördüğüm kadarıyla yani bilgisayarla PlayStation 5'i karşılaştırdığımız zaman PlayStation 5'te çok daha stabil çalışıyor bu oyun. Bence bilgisayara göre. Aynı şeyi Fortnite için de söyleyebiliriz. O yüzden bu tip oyunları seviyorsanız konsola yönelebilirsiniz valla. 10 kişi daha arıyormuş bakın. Şu an buldu. Gireceğiz herhalde. Bu arada siz de yorumları yazın. Olmazsa Cuma günü bir Warzone 2.0'da oynayabiliriz. Ben gene bir anket açarım. Hatta anketi katılı açacağım direkt. Katıl üyelerimizi açacağım. Oradan çıkan sonuca göre bir şeyler yaparız. Evet, şu an başlıyor bakalım. Resurgence Supply Box, Resurgence Survive. Bakalım. Ashika Island. Bu gelen Japon adasıydı galiba. Bir önceki güncellemede gelmişti bu kısım. Bakalım girsin. Zaten gördüğüm kadarıyla öyle çok köklü bir değişiklik yok oyunda. Şöyle iniyoruz direkt bakın. Zaten burası şimdi curcuna ya şey yapar, dönüşür. Allah yanıma gelmiş herif. O arkadan da mı sıkıyorsunuz ulan? Çift taraflı kaşar yapmışsınız biz ortada. Bir daha doğalım. Şu an zaten ısınma kısmındayız. Şu haritayı da bir daha göstereyim. Evet, bu harita o şey olan. Japon haritası. Arkadan birileri sıkıyor. Bu arada şey çok titriyor. Allah herif bizi götürdü. Gerçekten titreşimlerin hakkını veriyor. Bu arada titreşim sesini duyuyor olabilirsiniz şeyden. Çünkü mikrofon tam önümde şu anda. Evet bakalım uçakta falan değişiklik var mı? Yok herhalde. Aynı uçak. Karakter fena değilmiş ama. Evet görüyorsunuz bizim eleman. Gerçekten şeyde PlayStation versiyonu çok stabil çalışıyor bu oyun. Deyip de birazdan çökermiş oyun. Hemen şöyle bir atlayalım. Zaten ölür büyük ihtimalle.
Stay alive till time expires to secure redeployment.
Herhangi bir performans modu falan bir şey gelmiş mi ona bakalım sadece şurada.
Earn points to speed up the clock.
Honda Texture Streaming. Fidelity falan var. Third person view görüntü açısı şey gösteriyor. Genişliğini falan gösteriyor. Bakalım herhangi bir şey olmamış. Depth of Field bunlar vardı zaten.
Başka bir şey gelmemiş ya. Ben şöyle bir paraşütümü açayım da biraz kontrollü ineyim bir yere. Şuraları falan mı insek? Şöyle inivereyim bakayım ya. Kapıyı da kapatalım. Bir tane silah bulduk. Şunu bunun yerine alayım bari. Sniper. Belki bir yerde kullanırız. Burada bir kutu varmış. Kaçmış bu? 2. O kadar da şey değil. Şöyle bu neymiş? Bu da fena değil sanki ya. Bununla mı takılsam ne yapsam? Bu da fena değil. Assault Rifle. Sanki bu daha iyiydi. Bakalım şöyle biraz etrafımıza. Burası neymiş böyle ya?
Enemy dropping into the AO.
Allah. Bizi götürdü. Self revive kitim varmış.
Marking your dog tag.
Oha, ben oradayken ölmemiş miydim?
Help you secure it.
Herif bir daha mı öldürdü beni ya? Duble kaşarlamadım. Herif orada çökmüş bir alçak. Ha, yukarıdan oraya başkası onu sıkıyormuş ya. Tabi bunda redeploying şeyi var. Tekrardan inebiliyorsunuz bunda. Diğeri gibi değil. Diğer mod gibi değil. Bence bu mod daha güzel bu arada. Diğerinde öldüğün zaman çok süre beklemeniz gerekiyor. Tekrardan oyuna girmek için tekrardan oyunu kuruyorsunuz falan. Bayağı bir uzun bir süreç yani bu. Şu şey. Şunu takalım üstümüze. Oyunun haritası gerçekten bu arada çok büyük. Bu arada oha. Helikopter böceğiymiş o be. Ya bu oyunu gerçekten kontrol etmek çok zor. Her yerden birisi çıkabilir. Yani harita çok büyük olduğu için. Ya bence açıkçası şurada böyle yüksek bir yere çıkacaksın ve sniper'la bakacaksın etrafa. Başka bir kendi açımdan bir oynama tarzı bilemiyorum daha. Çünkü çatıya matıya çıkacaksın.
Hostile dropping into the area. Watch the skies.
Gerçekten şeyin titreşim hissiyatı çok başarılı ama. PS5 Gamepad'inin, DualSense'in.
Şunlar neymiş? Gene mi keleş bu? Daha üste çıkabileceğimiz bir yer var mı ya şöyle? Ha, şuraya çıkabilirim. Çatıya. Arkadaş şuraya çıkacağım ve bakacağım vallahi etrafa ya. Şöyle bir keselim bakalım etrafı. Herhangi bir kimse görebileceğiz mi? Ha bak şurada biri var. Şu binaya mı girdi o ya? Ha bak şurada binaya girdi galiba. Mı acaba? Bir kez daha bakmak istiyorum şöyle. Sanki binaya girdi ama. Ha bak şurada. Lan gel. Bir daha görürsem vurmak istiyorum ama. Şuradan silah sesleri geliyor. Ha şuraya iyice çökeyim de.
We're detecting vulnerability in the enemy's network. Locate their uplink stations and secure their intel before they go offline.
Bak şurada da herif. Gördük ama. Bak içeride hala yürüyor. Bu taraflara gelirse belki vurabiliriz.
Hostile UAV in this sector.
Bak şurada. Vurdum aslında ama tabii tek vuruş dönmüyor. Şurada bir yerlerde herif.
Enemy soldier incoming.
Lan çök. Şuradan hemen bir şey tutalım. Allah yanında herif varmış ya.
Located your dog tag. Go get it back.
Onu görmedim. Oha adam üstümdeymiş be. Adamlar bizi şey sanmışlar. Bizi normal şey silahla öldürmüş alttaki. Neyse. Yani Warzone'da değişen bir şey yok arkadaşlar. Gene ölüyoruz. <laughs> Ölmek. Bir kez daha yüksek bir yere konabilir miyim acaba? Daha yüksek neresi var ki burada? Şu büyük binalar var, oraya gideyim olmazsa. Başka bir yer var mı? Şu ha bak Japon binaların tepesine gidebiliriz ama tabii silahlarımız gittiği için şu anda pek bir işe yaramayacak bence. Şurada helikopter var. Şuraya bir inelim bakalım ne yapacağız burada. Şurada bir silah buldum. Sniper. Şunu da alayım bari. Herhalde internetimle ilgili bir problem var arada, şey yapıyor. Wi-Fi simgesi çıkıyor.
Ha bak şurada bir herif var. Allah ulan nereden gördün hemen ya? Kaç lan. Ulan arkaya kaçmaya çalışıyorum, kaçamadım, herif bizi indirdi ya. Oho abiye bakar mısın? Şeyle vuruyor. Termal var herifte. Çok güzel vurmuş ama gerçekten. Başarılı bir öldürüş. <laughs> Hadi son bir tur daha inelim. Yüksek bir yerlerden, kızgın kumlardan serin sulara atlamak istiyorum. Nerede? Şu binalara inelim bari falan. Şu gösterdiği şeyler ne ki ya? Vallahi bilmiyorum vallahi. Orada bir data heist diyor. Herhalde orada bir şeyle ilgili, soygunla ilgili bir şeyler var galiba. Cut parachute diyelim. Deploy parachute diyelim. Şuraya indik.
Enemy dropping into the AO. Hostile UAV active. The enemy locked us out of their network.
Şurada bir yerde var mı o silah?
You missed your chance.
Gel bakalım. Adamlar sömürmüşler buraya giderken. Mermi buluyoruz, silah bulamıyoruz. Shotgun mermileri aldık ama. Burası nereye açılmış ya? Ha, bu buraya değilmiş. Şunu alalım bari. Gerçekten oyunda şeyi kontrol etmek çok zor. Ya alan çok karışık, çok her yerde bir şey var. Hani bir Fortnite'tan bence çok daha karışık bir oyun bu. Çok fazla katman var çünkü hani binalar falan böyle bayağı içine girip kaybolabileceğiniz cinsten.
Watch your six. Resurgence window is ending.
Ya da diğer oyunlara göre hani haritası da bayağı büyük. Ki bu küçük olan harita. Ama gerçekten şey hissiyatını bence başarılı vermişler yani o. Hani gerçekçilik şeyi hissiyatı bence çok yüksek bu oyunda.
You're losing ground. Hostile dropping into the area. Watch the skies.
Bu arada biliyorsunuz arada şey de oynadım geçen. Battlefield 2042'de oynadım. O da fena değil bu arada. Biliyorsunuz o oyunda çıktığında zaman çok gömmüşlerdi. Ama bence toparlamış oyun. Öyle bir diğer Battlefield'lerden pek bir farkını ben göremedim açıkçası oynadığım zaman içinde. O da oynanabilir yani.
Only 25 remain.
Sadece 25 kalmış. Valla ben saklanmam lazım benim ya. Benim Tek şeyim, kurtuluşum ki Allah şurada şöyle takılayım, ne yapayım burada? Şurada karşıdan birisi çıkarsa bizi indir de. Ya da yukarıdan falan biri gelirse. Ama şurada bekleyelim bence. Bir tane el bombam varmış. Şarjörümü de doldurayım. Gerçekten bu arada şarjörü falan doldurma da bile joystick'in verdiği hissiyat çok başarılı.
Enemy dropping into the AO.
Ya bu şeyi bilmiyorum bu arada. Bilgisayara diyelim bu gamepad'i bağlasak aynı hissiyatı verebilecek mi Steam üzerinden oynarken, ama en azından PS5'te oynarken gerçekten şey çok başarılı. Tetik hissiyatı. Yani benim gördüğüm en iyi kullanan oyunlardan bir tanesi tetikler. Çünkü genelde o hayaller, o vaatler biraz hayal oldu PlayStation 5'te.
Resurgence has been deactivated. This is the end game.
Tetikleri güzel kullanan çok az oyun var. Bunlardan bir tanesi Horizon mesela. Horizon'da da iyi kullanıyor.
Supply crates are restocked.
Horizon Forbidden West'te güzel kullanılıyor.
Advise you load up now.
Mesela God of War'da hiçbir şey yoktu tetiklerle ilgili. Bence çok büyük bir eksiklikti o da. O kadar övdüğün bir oyunda. Hani Sony'nin diyorsun aman Allah diyorsun benim en önemli markalarımdan bir tanesi ama sen oyuna tetikle ilgili hiçbir şey koymamışsın yani. Ama şurada herif uçuyor bu arada. Şimdi buna dalmak isterdim ama dalmayacağım. Sayı gittikçe düşüyor bu arada. Ve alan bizden gidiyor. Şöyle gitmemiz lazım. Allah belanı vermeye. Ulan adam arkamdaymış.
Less than 25 were still standing.
Nereden geldin be birader?
They hit us hard that time, but we will settle the score.
Gerçekten güzel öldüm ama. Ben de burada kek gibi gidiyorum ya. Herif bizi şeyle pompalıyla vardı çok fena öldürmüş. Neyse buraya kadarmış. Squad eliminated oldu. 12. olduk olsun.
Gas is closing in.
Evet, sizler de yorumlarınızı yazın. Warzone bence PlayStation ya da diğer platformlarda oynanabilecek en iyi bedava oyunlardan bir tanesi bu arada. Hani buna kesinlikle şey yatırmanıza gerek yok. Game Pass ya da işte ne bileyim savaş bileti almanıza gerek yok. Çok başarılı bir oyun bence. Yeni yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kanalı takip etmeyi unutmayın. Bay bay.